Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte animasyon versus Minecraft oynuyoruz. Oynuyoruz diyorum, izliyoruz. Hazırsanız başlayalım. Ah, İngilizce altyazı varmış. Galiba Minecraft arıyor. Arkadaşlar bu arada izlemedim. Hiç izlemedim yani. Aldım Minecraft eline. Neden saklıyor ki onlardan, arkadaşlarından Minecraft'ı acaba? İyi, Minecraft görünüyor diyor eline aldığın için. Ama Minecraft almaları yasak. Yasak Minecraft almaları. O yüzden yani hepsini almıyorlar. Kendilerine eşya alıyorlar rastgele. İşte hangi karakter olmak yani? Kendinize bir karakter seçin. Mesela ben sarıyı çok seviyorum. Çünkü sarı böyle çok şey. Bak yaratıcı böyle sarı çok. Bakalım kırmızı neymiş. Kırmızı onları dövdü mü? Vermeyin kırmızıya lan. Neden veriyorsunuz kırmızıya onu? O sizi dövmedi mi? Tuzak hazırlayıp veriyorlar da yani ben olsam vermezdim. Dıt dıt, spoiler bakmayın. Arkadaşlar Minecraft, e, Minecraft diyorum. YouTube Premium'a geçeceğim. Bir sonraki videomda görürsünüz. Veriyorlar Minecraft'ı, ben olsam vermezdim. Evet.
Ben demiştim vermeyin diye abi ya. Ben demiştim vermeyin diye. Şimdi olan size olacak. Benim karakter basacaktı da bassın yani. Evet arkadaşlar bizi trollemiş. Kırmızı. Mavi. Ne yapacak? Vurdu onu. Herkese eşya veriyor. Turuncu. Evet. Arkadaşlar oyun videoları gelsin mi? Yorumlara yazın. Minecraft'ta yerini koydu. <clears throat> Resimler açtı Google'ın resimler. Öyle ya. X. <laughs> Klavye olmadığı için çıkan yazılarla şey yapıyor. Excavator. İngilizcem yok. Galiba şuradaki şey yapacaklar. Adını unuttum. Ne yapacaklar? Şimdi timer. beş dakika tutacak galiba. Onları yapmayı en iyi yapan kazanacak galiba. Başlayacak mı artık? Başladı. Kırmızı öyle basitten gidiyor. Basitten bir tane yaptı. Benimki bak görüyorsunuz mu? İşte benimki böyle. Böyle basit basit yok. Oha. Mavi daha iyi yapıyormuş. Yeşil nasıl? Şimdi kafası karışık. Karışık. Bence en kötü yeşil yapacak. dört dakika dokuz saniyeleri kalmış. Saniyeleri kalmış. Bu iyi kaldı. Bizim boş kafa turuncu. Süre doldu. Sığır oldum.
Evet. Yapmış da üzerindeki kedi ne alaka? Evet, kedi ne? Ha, ke cat yazıyor orada. Cat kedi demek. Notum on üzerinden üç. Sırf o kediyi koyduğu için üç puanı verdim. Buna on üzerinden notum dürüst oluyorum. Benim karakterim yani dürüst. Bu benim karakterim aynen. Dürüst oluyorum. on üzerinden notum altı. <laughs> Yapamamış. Oo, bu iyi bence. Bu on üzerinden notum sekiz. Bunun da on üzerinden notum dokuz buçuk arkadaşlar. Bu acayip yapmış. dokuz buçuk notu nereden verdim yani? Buçuk notu nereden kırdım? Şu şeyler hareket etmiyor. Şu şeyler hareket etmiyor. Nereden kırdım? Arkadaşlar. Allah, T N T attılar çaktırmadan. Evet. Sarı bir şeyler keşfediyor. Hmm. Hmm. Diyor. Yanlışlıkla bilgisayarı kırdı. Yünle kapatmaya çalışıyor ya, görmesinler diye. Yok, görünüyor diyor. Başka bir şey koyayım, koyayım diyor. Kırdı. En, en alta geçiyor, merak mı ettin? Abi çok saçma. Acayip saçma. Bilgisayar altında neden bir maden şey olsun ki? Acayip saçma bir şey olmuş. Bu bölümden, bu şeyden sonra bitiriyorum arkadaşlar videoyu. Çok saçma olmuş. Keşfediyor şu an. Bir şey var. Korktum. O hareket ediyor tren. Bak onu. Sandığı al, sandığı alayım diyor. Oo, çok eğlenceli diyor. Tamam tamam. Artık çevirirsiniz. Bak bu yaratıcı olan yani benim. Ben yani sarı. Ne yapıyorsun?
Evet. Galiba trenli bir bölüm olacak. Treni sevdi çünkü. Çok sevindi. Dıt dıt dıt. Çok çok telif yiyecek yani video. Telif atmayın ne olur videoma. Evet. Gözüm Windows'u kırdım diye üzülüyordu. Şimdi seviniyor ya. Evet. Korktu turuncu. Kaçıyor. Turuncu osurttu. Ben sonra ne kaçardım? Evet. İleriye sarsam mı? Yok, sarmayayım. Kaç saat lan bu? Böyle bir saat dinlemeyeceğiz. Evet, bir saat dinlemeyelim yani. Evet. Bu çok eğlenceli diyorlar. Titat Evet, sarının resmi var orada. Arkadaşlar çok özür dilerim. Şimdi yeşile, yeşile bakın. Yeşile odaklanın. Bekle, burada değil. Heh, buradan sonra. Bir yeşile bakın. Şu yeşile bir bakın. Yeşille turuncuya bir bakın ne yapıyorlar. Gördünüz mü nasıl durdu yeşille turuncu? Olamazlar var dediler ama oradaki pistonları gördüm bile artık yani. Evet. Vagonların uçmayacağını akıl ederek. Gitti küçülüyor. Gerçek Minecraft olsa yapsam mı böyle tren rayları ya? Hatta videosunu çekerim. Bu ne? Midem bulandı. Evet. Ben olsam bu madende öyle tren raylarıyla bir şey yapmazdım. Direkt madende elmas ara arardım yani. Böyle bir madende öyle şey yapmazdım. Evet. The end. Son. Arkadaşlar videonun sonu yani. Bitmiş video. Hadi hoşça kalın. C K.
Kısa video devam ediyormuş. Şaka yapmış. Vay şakacı, vay şakacı. Evet, galiba burada da bitiyor. Burada bir şey burada düşündüğüm şey olursa video hatalıdır. Hiç sevmem yani videoyu. Düşündüğüm şey olursa burada. Hih, elmas var onun altında. Sarının altında. İşte elmas var. Evet, ben de böyle düşünmüştüm. Yoksa filmi sevmezdim. Evet arkadaşlar, videoya devam edeceğiz. Merak etmeyin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.